Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Ama Super Hard Mod. Bakalım nasıl olacak. Zaten neydi, özel sunucu oluşturun. Buradan çıkıyor ayrıca. Tek tek de oynayabilirsiniz. Çift de oynayabilirsiniz yani. Başlıyor. Loading. Videonun sonuna kadar izleyin. Ya da yarısı. Hadi başlasana. Durun arkadaşlar, ben durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik başladık. Hangisini alsam acaba? El feneri olmaz. El feneri ve vitamin maymuncuk. Çakmak bir boka yaramıyor, affedersiniz. Hayır. Almayacağım onu. Hayır. İlk önce alttakini kapatayım ben, tamam. Para. Onu alırsam canavar gelecek. Aynen bu şekil. Anahtar nerede diyorsanız buradaydı. Bilenler biliyordur zaten. Bak. Buna sinir oluyorum abi ya. Var ya, çok kötü. Vallahi çok kötü ya. Isırıyor, öldürüyor. Ya abi sal sal. Art 3 kez para toplarsanız tabii bu sizi yer. Daha fazla toplarsanız onu da siz görün yani. Ah. Buga mı girdi o? Bu neydi ya? Heh, kalkan bu. Kalkan. Şu altta görüyorsunuzdur. Cam barımıza bakın. Cam barımıza bakın. O da bir kalkan. Cam barın orada bir kalkan var. Kapıyı açıyoruz. Burada da değişik değişik canavarlar geliyor. Işıklar hep kapanıp açılınca. FPS yok ya. Ananı satayım.
What? Ne küfür ediyorsun oğlum? Bak bak. Bu ne oğlum? Bak bu bir daha dönsün bu. Ey kafama bak, sallanıyor. Gitti o, nereye gitti? Gitmiş. Bir de oynuyorum. Aa bak orada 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 orada. Orada. Hiçbir şey almayacağım çünkü ölüyorum hep. Almayacağım. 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 Bak bak kaç TL'm olmuş. Ya hak. Heh tamam. Oha. TŞK. Bundan sonra her kapıda geriye geriye gideceğim. Vitamin. Bak yürü git. Bakın bize ne yapıyor böyle bak. Sonuna kadar git. Bak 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 bak, son hamlesi kaldı bak. Son hamlesi kaldı bak. Son hamlesi. Alayım mı? Bak orada para var. Alayım mı? Aldım. Aa ne? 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 Abartma. Abartmanın sırası değil. Oh my god. Yürü. Bir vitamin iç abi. Apeyrone. Anan. Anan. Çabuk. Bu neydi lan? Ya Rabbi ya Resulallah. Uy. Uy.
Allah'ım ya. Değişik değişik yaratıklar geliyor. Screech gelsin, bak nasıl bağırıyor. Gel abisi. Bir de neydi, dolapta azıcık durduğum zaman da Hide geliyor. Ona göre birazcık erken gireceğim yani. TŞK. Biliydim böyle olacağını. Buna C2 atacağım. C2 atı. Şansa bak. Görüyor musunuz? Şansa bak. Oha. Oha. Bir daha çıksın. Bak bak. Bir daha çıksın. Tamam mı? Buraya girdik. Bak bir daha çıksın bu. Yuh diyeceğim. Valla. Screech değil ama. Senden bıktım. Sen istedin. Sen istedin. Geri zekalı. Oh, rahat rahat da dizebilirim artık. 30 50. Al şunu abi. Böyle götürelim. Bundan nefret ediyorum. Yak şu. Ya yaksana. Hayır, bari şunu yak. 15. Bir tane kaldı. 16. <laughs> Ne ara 9 dakika oldu lan?
Flashlight. Abi 2 dakika gideceğim zaten ya. Bırak beni ya. Ne aç gözlüymüşsün be. Geç. Aa ya sabır ya. Yara bandı. Yara bandı. Go to sleep. Go to sleep. Go to sleep. Go to sleep. Ben ne diyorum abi ya? Hiçbir şey anlamıyorum ki. Boş boş konuşuyorum. Ah, ah, yay! Şimdi. Şimdi. Dikkatli. Boş ver. Biz gidelim. Beni bir salın ya. Bak. Bak. Seni hiç sevmiyorum Enes. Neyse ne artık. Çok güzel. Bak cam barına az bir bakın, cam barına. Cam barına bakın. Bu çok. Bu çok. Oy yarasın benim oğluma. Yarasın. Gelmiyor. Tamam düz. Çakmak. Kolay kolay kolay. Al. Ya, oo. Ya bu ne ya? Aa. Ya sabır. Hakikaten ya sabır.
Good yok. Jeff the Killer gelmesin. Lütfen Jeff the Killer gelmesin. Lütfen Jeff the Killer gelmesin. 31. Jeff the Killer gelmez inşallah. Burayı ben bir çözüp geliyorum. Allah. Nerede? Az bir durun. Açtığımıza göre yaptık. Tasik. Kim pis dedi? Allahu Ekber. Şimdi bunu fırlatacağım. Bir şey olacak mı acaba? Abi git abi, bir git, bir git, bir git. Yürü git. Banana beni öldürecek. Ege ya da beni babana. Baba <laughs> ne diyorum oğlum ben? Banana beni öldürecek. Hadi hadi. At şuna bomba. Dur şöyle. At. Atsan oğlum. Koş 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 koş. Anna. Yok abi, zor ya. Bir de ışık da yok ki. 41 çok çok 41 abi, çok. Bir daha arabası Doblo. Beni ezmeye çalışıyor Doblo'yla. Ezemiyor. Çünkü o başka gidiyor, ben başka gidiyorum. Doblo'yla beni ezemedi. Ancak beni gözüyle öldürdü. Hadi bay bay. Ne biçim gidiş. Ama neyse ne. Hadi bay bay.